Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte otuz yedi haftalık Y K S planımızın birinci haftasını paylaşacağım. Bu süreçte birlikte çalışacağız, birlikte ilerleyeceğiz. Planı hazırlarken sizlerin daha verimli, daha düzenli çalışabilmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Bunu biliyorsunuz. Çok çok üzerinde çalıştığım bir program bu. Şimdi gelin ilk haftamızda birlikte bakalım neler yapacağız, onu konuşalım. Haydi hızlıca başlayalım. Biliyorsunuz ekranda şu anda görüyorsunuz programı. Ben buraya sadece dakika dakika dakikaları yazdım. Ee, senin çalışma saatlerin diye bir bölüm ayırdım. Bu bölümde de arkadaşlar e, kesim sabah erken kalkıyor, kimi kesim gece çalışıyor. E, ben o yüzden sadece size günde kaç dakika çalışacağınız dersleri verdim. Gececiler, gündüzcüler kendilerine göre ayarlasınlar. Sadece istediğim, benim sadece istediğim bu verilen gün içerisinde bu ödevleri tamamlamanız. Başka hiçbir şey istemiyorum. Evet, anlaştık burada. Şimdi başlayalım programımıza. Arkadaşlar ben size dedim ki bütün ayrıntılarıyla vereceğim programı, hiç merak etmeyin. Hafta hafta biz ilerleyeceğiz ve bütün konuları da göreceksiniz dedim. Aynı o şekilde ayarladım. Evet, hadi gelin şimdi programı inceleyelim. Bakalım neler var programın içeriğinde. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Çalışma saatlerini yazmışım. elli dakika, elli dakika, elli dakika olarak ve mola saatleri var. Ee, siz kendinize göre ayarlarsınız ama benim istediğim sadece dediğim gibi az önce de tekrarladım. O gün içerisinde verilen ödevleri tamamlamak. Geri kalan ne kadar mola yapıyorsunuz size ait. Toplam sekiz saatlik bir program hazırladım. Çünkü benim tayfam ilklere girecek. O yüzden e, sıkı bir program hazırladım. Kusura bakmayın. Hani böyle biraz naif olamadım bu konu hakkında. <laughs> Biraz yumuşak olamadım diyelim. Hadi hızlıca inceleyelim programı. Arkadaşlar şimdi pazartesiyle başlıyorum. Pazartesi ilk olarak Türkçe dersinde sözcükte anlam olarak başlayacağız. İlk konumuz biliyorsunuz ve matematik koydum ben. Temel kavramları halledeceğiz. Daha sonradan da fiziğe geçtim. Fizik bilimine girişi halledeceğiz. Yine iki tane, ikişer tane olarak koydum ben bu dersleri. Önemli gördüğüm için ilk haftanın ilk gününe koydum arkadaşlar. Coğrafyayı koydum. Coğrafyadan da ne çalışacağız arkadaşlar? Doğal sistemler, insan, doğa ve coğrafya. Bu konuları çalışacağız. Bu konuları da çalışırken en az yirmi soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Çalıştığımız konuyla alakalı en az yirmi soru çözümü. Hocam şey diyebilirsiniz, ben Türkçe'de çok iyiyim, tıkır tıkır çözüyorum. E o zaman matematikte zayıfsan e, Türkçedeki o hızlı çözdüğün zamanı elli dakikada bitirdiysen e, ya da daha kısa bitirdiysen matematiğe o zamanı ayırabilirsin. Geri kalan artan zamanını bu şekilde ayarlayabilirsin. Salı gününe gelelim. Bakalım salı gününde ne var? Salı gününde yine Türkçeden <laughs> devam ediyoruz. Biliyorsunuz Türkçe ve matematik sınavın belirleyicisi. otuz paragraf soru çözümü, matematik temel kavramlar, temel kavramlar halen daha devam ediyor. Çünkü temelimizi çok iyi oturtmamız gerekiyor. Yine fizik devam ediyor. Fizik bilimine giriş, kimyadan da kimya bilimi bölümünü bitiriyoruz ve felsefeyi işin içine katmaya başlıyoruz. Felsefenin alanını işin içine katıyoruz salı günü.
Ve devam ediyoruz. Çarşamba günü neler var? Çarşamba günkü menümüzde yine otuz tane paragrafla güne başlıyoruz. Böyle uyandığımız zaman bir paragrafla güne başlıyoruz. Geometriyi işin içine katıyoruz arkadaşlar. Isınma turlarını attık. Pazartesi, salı, çarşamba günü de geometriyi işin içine katıyoruz. Anlamıyorum, yapamıyorum diyenler kesinlikle anlayacaklar. Sizin hedefiniz e, çok yüksek olduğunu bildiğim için geometriyi mutlaka kattım. Kimi kesim geometriyi çalışmıyor ama mutlaka geometriyi e, önemseyin arkadaşlar. O yüzden çarşamba günü artık ısınma turlarını geçtiğimize göre ekleyebiliriz. Ve biyoloji geldi. Biyolojiden de biyoloji bilimini e, çalışıyoruz. Matematik yine temel kavramlar. E, arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Hocam burada çok Türkçe ve matematik koymuşsunuz. Çünkü sınavın belirleyicisi bu olduğu için e, benim elimden gelen bir şey yok. Eğer siz iyi bir program istiyorum hocam, ben sizin verdiğim programa göre uyacağım, ilerleyeceğim diyecekseniz buyurun budur. Bunun altında çalışanlar ya da e, matematikleri çıkartanlar, Türkçeleri çıkartanlar seneye benimle birlikte <laughs> devam edecekler diyebilirim. E, devam edecek olursak çarşamba gününe bir de din kültürünü ekledim arkadaşlar. E, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması ve yorumu kısmını e, alacağız burada. Perşembe gününe gelelim. Hocam perşembe günü biyolojiyi koydum ilk saatlere. Daha sonradan geometriyi koydum. Yine geometrinin üzerine biraz daha durmamız gerekiyor. Çünkü daha bir gün gördük arkadaşlar. Üzerinden geçmemiz gerekiyor. Ee, kimya var. Kimya bilimi yine tarih geldi. Sonunda benim dersim geldi. Perşembe günü merhabalar Seyhan Hoca ile diyoruz. Tarih bilimine girişi e, koydum. Biliyorsunuz benim kanalımda tüm dersleri çektiğim ses videoları var. Tekrarlarınızı oradan yapabilirsiniz. Ben tüm kitabı çektim arkadaşlar. Özet değil kesinlikle. Cuma gününe gelelim. Cuma gününde ise biyoloji var. İlk saatlere koydum. Yine iki tane ders olarak koydum ben. İki part. E, matematik geliyor peşine. Kimya, kimya bilimi, fizik, fizik bilimine giriş. Yine fizikle de devam etmişiz. Günü bitirmişiz. Hatta haftayı bitirmişiz. Arkadaşlar ilk hafta nedense herkese çok zor gelir. Başlamak çok zordur. Zaten bu giriş konuları biraz ağır veriliyor. Farkındayım. Yoğun bir bilgi yoğunluğu oluyor. Biz bu ilk haftayı atlatırsak ikinci hafta, üçüncü hafta ve sonunda otuz yedinci haftaya ulaştığımızda çok rahat bir, iler- bir şekilde ilerleyeceğiz sınava kadar. Bu bizim birinci haftaki uygulayacağımız program arkadaşlar. Eğer bu haftayı güzel bir şekilde oturtursak ikinci hafta, üçüncü hafta mutlaka bunun yansımasını göreceğiz. Daha rahat bir şekilde ilerleyeceğiz. Çünkü atıyorum e, matematikte temel kavramları biz oturttuğumuza göre ileriki gelen konularda daha rahat ilerleyeceğiz. Aşama aşama gideceğiz. Ben burada herkesi sıfır olarak kabul ettim arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Sıfır olarak kabul ettiğim için ona göre bir düzenleme yaptım. Hani işte matematiği ortadan başlatmadım, fiziği ortadan başlatmadım. Herkesi sıfır bilerek sıfırdan bir program hazırladık. otuz yedi haftalık. Bu birinci haftamızda arkadaşlar.
Ve altına da müthiş bir e, ek size ödüller var. Evet. Günlük bir saat genel tekrar mutlaka yapmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Yani nereden artırıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Yatarken mi okursunuz, sabah ilk kalktığınızda mı okursunuz bilmiyorum ama genel tekrar yapın mutlaka. Günlük en az yarım saat kitap okuma koymanızı öneriyorum. Kitap okuma sizin Türkçe'de çok öne atacak arkadaşlar. Paragraflarda anlama yeteneğinizi çözecek. Ee, diğer derslerde de keza aynı şekilde. Mutlaka günlük en az yarım saat kitap okumanızı istiyorum. Eğer haftayı eksiksiz tamamladıysanız da kendinize ödül vermenizi isteyeceğim. En sevdiğiniz bir aktiviteyi yapın. Evet, mesela ben ne yapardım? Ben film izlerdim kesinlikle. Bu motivasyonunuzu artıracak güzel filmler oluyor. Ee, ben mutlaka haftayı tamamladıysam kendime bir film ödülü verirdim. Çok güzel dondurmamı alırdım ya da pastamı alırdım, otururdum. Ee, o ödülümü büyük bir keyifle yerdim. Deneme sınavlarına geleceğiz arkadaşlar. Şimdi çoğu öğretmen, çoğu hoca ya da çoğu e, koçlar ilk haftadan itibaren deneme sınavı koymuyorlar. Sonlara doğru koyuyorlar ya da ortada koyuyorlar. Ben bu şekilde çalışmıyorum kesinlikle. Siz ilk haftadan itibaren bir çizelge hazırlamanızı istiyorum. İsterseniz bu çizelgenin P D F'lerini de size ayrıyetten veririm. Bir deneme çizelgeniz olsun. Ben birinci hafta başladığımda neredeydim? Atıyorum on beşinci haftaya geldiğimde neredeyim? Bu programdan verim alıyor muyum? İlerliyor muyum? Bunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bu denemeleri mutlaka biz pazar günleri konuşacağız. Pazar günleri de onun denememizi yaptıktan sonra canlı yayınlarda paylaşacağız. Hocam ben denememde sıfırdım. Şuradan başladım. E, bu notu aldım. Şu netleri yaptım diye konuşacağız mutlaka. Her hafta pazar günü mutlaka e, T Y T ve A Y T denemelerini yapmanız gerekiyor. Ben burada da notunda da aldım. Bütün derslerden arkadaşlar sadece konuyu çalışıp geçmiyoruz. Mutlaka atıyorum fizik bilimine girişini pazartesi günü çalıştıktan sonra bir yirmi soru çözmeni istiyorum senin. Bu senin o konuyu anlayıp anlamadığını ölçecek arkadaşlar. Atıyorum bu yirmi soruya geçtikten sonra sen takıldığın sorular olacak. Ha ben bu konuyu atlamışım. Biz arkadaşlar amacımız hızlı hızlı gitmek değil. Oturta oturta konuları gitmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu yirmi soruyu az görebilirsiniz ama o yirmi sorunun çok faydasını göreceksiniz. Mutlaka çözdüğünüz soruların açıklama kısmını detaylıca okuyun. Bu size çok fayda katacak. O açıklama kısmında ek bilgiler de veriliyor çünkü. Açıklama kısmını mutlaka okuyun arkadaşlar. Evet, birinci haftanın planı böyleydi arkadaşlar. Ee, güzel bir program hazırlamaya çalıştım sizin için. Ee, otuz yedi haftalık ders programımızın ilk haftasını tamamladık diyebilirim. Ee, umarım sizin için faydalı olmuştur. Unutmayın bu süreçte sabır ve istikrar gerektiriyor biraz. Ee, her hafta adım adım ilerleyeceğiz arkadaşlar. Siz de düzenli bir şekilde uygularsanız hedefinize gerçekten kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beraber ulaşacağız. Bunu da göreceğiz zaten.
Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hepinize bol motivasyon ve başarılar diliyorum. Umarım programı beğenmişsinizdir. Yorumlara bekliyorum sizi. Ee, ilk bir hafta herkesin bir deneme süreci olacak. Hocam çok ağır geldi, hocam çok kolay geldi gibi yorumlarda buluşalım. Zaten canlı yayınlarda birlikteyiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki programda pazar günü saat yirmi üç sıfırda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.